Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir soruyla devam ediyoruz. Ada sürtünmesiz makaraya sarılı zinciri şekildeki gibi tutmaktadır. Buna göre ada zinciri serbest bıraktığında zincirin X ucu K hizasından L hizasına gelinceye kadar geçen sürede bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar ada e, makarayı serbest bırakınca şuradaki X ucu K noktasından L noktasına doğru hareket ediyor. Yani e, bu uç yukarı doğru hareket ediyorsa makara arkadaşlar saat yönüne doğru. Yani bu tarafa doğru döner. Tabii ki zincirin bu ucu arkadaşlar yukarı doğru çıkınca şuradaki arkadaşlar kısmın ağırlığı artmış olur. Yani burası azalır toplam ağırlık olarak ama diğer tarafın ağırlığı artar ve artış miktarı da eğer buranın kütlesini M kadar desek M G kadarlık bir artış olur. Peki şimdi hangileri doğrudur? Sorumuza ve şıklarımıza geri dönelim. Bir, zincirin ivmesi değişmez. Arkadaşlar zincirin ivmesi dinamiğin ikinci kanunu ya da Newton'un ikinci kanunu F eşittir M A bağıntısından bulsak. F Q M deyince arkadaşlar zincirin toplam kütlesi değişmez. Peki bu tarafa doğru etki eden net kuvvet değerimiz arttığından net kuvvet artarsa E, ivme değeri de artar. Yani zincirin ivmesi artmış olmalıydı. Değişmez diyor. Bu ifade yanlış. iki. Makaranın açısal ivmesi. Arkadaşlar makaranın açısal ivmesi derken açısal ivmeyi birim zamandaki açısal hız değişiminden delta W bölü delta T'den bulunabileceği gibi yine çok kolay bir yöntem tork yönteminden tork eşittir I çarpı açısal ivme kavramından bulunabilir. Buradaki arkadaşlar amacımız makaraysa makaranın ilk önce I eylemsizlik torkuna bir bakalım. Makaranın arkadaşlar kütlesi M, uzaklığı da R kare kadar. R deyince arkadaşlar buradaki yarıçap dikkate alınır. Makaranın kütlesi değişmiyor. Arkadaşlar makaranın yarıçapı da değişmediği için makaranın I eylemsizlik torku değişmez, sabit kalır. Peki I'mız sabit. Peki makarayı döndüren arkadaşlar şuradaki zincirin bir ağırlığı vardır. Tork eşittir. Tork kuvvet çarpı kuvvet kolu yani F çarpı R kadardır. Peki R dediğimiz makaranın yarıçapı sabit. Peki aşağı doğru gittikçe gittikçe arkadaşlar net kuvvet artar. Net kuvvet artarsa tabii ki tork değeri de artar. Tork değeri artarsa makaranın açısal ivme değeri artar. İkinci ifade doğru. Ve geldik geldik en önemli makaranın açısal momentumu. Arkadaşlar dönen cismimin bir açısal momentumu vardır ki açısal momentum yönünü de gösterelim. Dört parmak dönüş yönünü, baş parmak açısal momentum yönünü gösterir. Saat yönüne doğru döndükçe içe doğru yani çarpı şeklinde buna bir açısal momentum vardır. Ve açısal momentum L eşittir I çarpı W V'den bulunur. Makaranın arkadaşlar I dediğimiz eylemsizlik momenti sabit. Peki döndükçe açısal ivme değerini artıyorsa tabii ki açısal hız değeri artar. Açısal hız değeri artarsa açısal momentum değeri artar. Arkadaşlar bunu üçüncü ifade başka bir yöntemde şöyle bulabiliriz. Aşağı doğru çektikçe tabii ki zincirin ağırlığının bir iş yapar. Yaptığı işte F çarpı delta x kadardır. Peki aşağı doğru indikçe makara arkadaşlar bir dönme kinetik enerjisi kazanır. Yani bir bölü iki I çarpı W V kare bir değeri olur. Delta X değerimiz artıyor. Arkadaşlar kuvvet değeri yani net kuvvet değeri de artıyor. Yapılan iş değeri daha çok artıyor. Ama I değeri sabit. Burada arkadaşlar W V değerinin artması gerekir. W V artıyorsa açısal momentum da artar. Üçüncü ifade de doğru. Cevap şıkkı iki ve üç D'dir. Hayırlı sahurlar arkadaşlarım.